Sevgili arkadaşlar, Kripto Analist kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yine birlikteyiz. Bu videoda Tron T R X Coin'e bakacağız arkadaşlar. Tron T R X Coin'in güncel fiyat hareketlerini inceleyeceğiz. Bunun dışında yine Tron büyük kriptolar kanarken olumlu hareketler kaydediyor şeklinde bir haber var. Bunu da bu videoda sizlerle paylaşacağım. Evet, Tron son yirmi dört saatte yüzde üç nokta altmış yedi artarak an itibariyle sıfır nokta sıfır altmış sekiz yetmiş dokuz ile işlem görüyor. Bitcoin'e göre yüzde sıfır nokta altmış bir değer kaybı, Ethereum'a göre ise yüzde bir nokta otuz ikilik değer kaybı söz konusu. Hacim son yirmi dört saatte yüzde iki nokta yirmi sekiz azalarak iki yüz seksen dokuz milyon sekiz yüz altmış altı bin kırk dokuz dolar olarak gerçekleşti. Birim fiyatının artımına paralel olarak market değeri de yüzde üç nokta altmış beş artarak altı milyar üç yüz iki milyon üç yüz yirmi beş bin dört yüz yetmiş yedi dolara yükseldi. yirmi dört saatlik hacmin market değerine oranı yüzde dört nokta altmış bir, mevcut market büyüklüğüyle on beşinci sırada bulunuyor CoinMarketCap verilerine göre market büyüklüğü açısından. Evet, genel durumu bu. Şimdi kısa, orta ve uzun vadedeki Tron'un grafiğini inceleyelim. Haftalık bazda bu son yükselişle beraber yüzde dört nokta yetmiş artım gerçekleşmiş oldu. Aylıkta yüzde on nokta kırk yedi, üç aylıkta yüzde otuz yedi nokta kırk bir, altı aylıkta yüzde iki nokta yirmi, yıllık bazda yüzde altı nokta seksen yedilik getirisi var. Yani tüm son bir yıl içerisinde bütün grafikler yeşil olarak gerçekleşmiş oluyor. iki bin yirmi üç başı itibariyle bakıldığında ise yüzde yirmi altı nokta kırk dörtlük bir getirisi var Tron T R X Coin'in ve an itibariyle teknik verilere göre bakıldığında kuvvetli al sinyali verdiğini görüyoruz Tron T R X Coin'in arkadaşlar. Evet, şimdi gelin bir de paylaşılan habere bakalım. Tron büyük kriptolar kanarken olumlu hareketler kaydediyor şeklinde başlık atılmış. Birçok dijital varlığın fiyat hareketi göz önüne alındığında son birkaç gün yatırımcılar için cesaret verici olmadı, ancak Tron bir istisna gibi duruyor. Kripto listesinde en iyi artışlardan bazıları on dört Şubat'ta düşüşte olan Bitcoin, Ethereum, Binance Coin, B N B, X R P ve hatta Memecoin Doge'yi içeriyor. Ayrıca CoinGecko grafiği küresel kripto piyasası değerinin şu anda bir trilyonun altında olduğunu ortaya koydu. Ancak bu kripto varlıklarındaki kırmızıların ortasında Tron ciddi anlamda artışlar kaydetti ve fiyat listelerinde tamamen yeşil durumda kaldı. Diğerleri kanadığında Tron'u ayakta tutan nedir? Yıllar içinde katılımcılar kripto ile ilgili konular, düzenlemeler, ağ gelişmeleri, Bitcoin trendleri ve benzeri hakkındaki haberlerin varlık fiyatlarını etkilediğini fark ettiler. Bu nedenle Tron çevresindeki coşkuyu sürdüren kesin faktörü zaptamak zor olsa da not edilmesi gereken bazı önemli durumlar var. Tron Network'ün kurucusu Justin Sun on bir Şubat'ta bir tweette bu blok zincirin değer teklifini yineledi. Sun'a göre geliştiriciler kullanıcılar için güvenli, ucuz ve hızlı bir ağ elde etmek için yorulmadan çalışıyorlar. Mesaj ayrıca enerji yükleme modelinden dinamik enerji modeline son zamanlarda yapılan değişikliği de belirtiyor. Değişiklik Tron ağını büyüteceği için memnuniyetle karşılanan bir gelişme. Ayrıntılara göre özellik yüksek değerli, değerli işlemleri geciktiren düşük değerli işlemlerin büyük akışını azaltacak. Tron Vakfı bazen bazı düşük değerli işlemlerin hileli olduğunu da kaydetti. Ancak dinamik enerji şarj modeliyle düşük değerli işlemlerin maliyeti artacak ve bu da toplu kuyruğun cesaretini kıracak. Bununla kullanıcı deneyimi iyileşecek, DApp ekosisteminin büyümesini hızlandıracak ve geliştiricileri teşvik edecek. Kullanıcı deneyimini iyileştirmeye yönelik bu hamle ağ etkinliğini arttırabilir. Tron, Tron T R X'in işlem hacminde ciddi bir artış kaydetmesi güncellemenin şimdiden ekosistem üzerinde olumlu bir etkiye sahip olduğunu gösterdi. Ancak daha fazla işlem ağ ücretlerinde artışa neden oldu. Bazı kullanıcılar değişikliğin ardından kripto borsası Binance'teki Tron çekme ücretlerinin artmasından şikayet etti. Sun onlara ağın bunu azaltma taahhütü, taahhütü konusunda güvence verdi. Sun, Twitter üzerinden yaptığı açıklamada geliştiricilerin bir çözüm bulmak için Binance ile çalıştığını iddia ediyor. Süreç devam ettikçe kullanıcıları güncelleme sözünü de verdi. Peki Tron T R X fiyat tahmini ve rally devam edecek mi? Tron on Şubat iki bin yirmi üçten bu yana arda arda beşinci yeşil günü kaydederek yükseliş trendini sürdürdü. Varlık fiyat tablosunda daha yüksek seviyeler kaydetti ve boğalar bugün rally'yi amansız bir şekilde zorluyor. Tron elli günlük ve iki yüz günlük basit hareketli ortalama S M A üzerinde işlem görüyor ve yükseliş eğilimini doğruluyor. elli günlük S M A iki yüz günlük S M A'ya yaklaştı ve muhtemelen bunun üzerine çıkacak. Bu da fiyatın daha da yükselmesine neden olabilir. Destek seviyeleri sıfır nokta sıfır altmış bir seksen sekiz, sıfır nokta sıfır altmış iki altmış altı ve sıfır nokta sıfır altmış dört yirmi bir. Direnç seviyeleri ise sıfır nokta sıfır altmış altı elli üç, sıfır nokta sıfır altmış yedi otuz bir, sıfır nokta sıfır seksen altı altmış altı dolar olarak tahmin ediliyor. Göreceli güç endeksi altmış iki nokta on, yetmişlik aşırı alım bölgesine yakın gösterge yukarıya işaret ederek önümüzdeki günlerde olası bir fiyat artışına işaret ediyor. Tron M A C D'si hareketli ortalama yakınsama diverjans sinyal çizgisinin biraz altında ve yukarı yönlü eğilimini gösteren kesişmek üzere. Fiyat ivmesi devam ederse Tron'un sıfır nokta sıfır altmış altı elli üç direncine yükselmesini beklenilebilir şeklinde değerlendiriliyor. Bununla birlikte belirteç için arka arkaya beş yeşil günün ardından belirgin bir geri çekilme olasılığı da bulunuyor. Evet, genel olarak durum bu şekilde arkadaşlar. Umarım bu haber Tron'da yatırım olan veya Tron T R X'e yatırım yapmayı düşünen arkadaşların değerlendirmelerinde işlerine yarar. Bu arada bu videoda verilen bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Her kimseye ne al ne de sat demiyoruz uyarısıyla videoyu sonlandırıyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hepinize bol kazançlar. Kanala abone olup videoyu beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.